Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, kuşlarımızı salacağız. Bakalım uçacaklar mı? E, uçurmak istiyorum bazılarını. Şöyle bir e, çıksınlar. Yavrular dışarıda zaten. Yavrular şöyle bakın tam tepemizdeler. Onlar kondular. Bir tane posta da dışarıda. Bunlar içerideler. Dün arkadaşlar inanın yavruları sokmaya çalıştım o kadar ama başaramadım. Yani dün geceyi dışarıda geçirdiler. Artık <laughs> belki de akıllanmışlardır. Bakalım ne olacak. Dün geceyi dışarıda geçirdiler. Bir de çok yağmur yağdı arkadaşlar. Vallahi sıkıntı ya. Yani korktum bir şey olur diye ama Allah'tan bir şey olmamış. Kuşlar sa- sapasağlam duruyor. Evet. Şimdi arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Ee, sürekli çekilişten bahsediyorum. Daha önce bir çekiliş yapmıştım. O aklıma geldi. Daha önce çekiliş yaptığımda e, bir arkadaş kazanmıştı hatırlarsanız ki. O arkadaşa bir türlü ulaşamamıştım. Ulaşamamamın da sebebi arkadaşlar şu. Hani şu an mesela bizim kaç abonemiz var? Hani altı bine yakın bir abonemiz var. Yani bunlardan nereden baksanız iki bini falan çok eskiden hani bize abone olmuş arkadaşlar. O yüzden de hani eskiden abone olmuşlar. Şu an mesela yani o kullanıcı şeyleri, hesapları kullanılmıyor. Bu açıdan hani onlara ulaşamıyorum. Daha önce yani bir çekiliş yaptım, ulaşamadım arkadaşa. Bu yüzden şöyle bir şey yapalım diyorum ben. Benim bir kanalım daha var. E, zaten oraya da e, videolar atacağım arkadaşlar. Oraya da videolar atacağım. E, umarım onları da izlersiniz. Oraya abone olursanız arkadaşlar, oraya abone olanlardan seçeyim. Çünkü hani en azından şey olur şöyle. Hani kişi sayısı belli olur. Oradan seçeriz. Şimdi mesela ben benim kanalım şu an e, altı bin diyelim. altı bin abone var. altı binden seçmeye kalksak arkadaşlar bayağı bir uzun sürecek. Bu açıdan hani e, şimdi size aşağıda linklerini vereceğim açıklama kısımlarında. O kanala abone olursanız oradan seçim yapacağım arkadaşlar. Böyle bir karar aldım. Umarım siz de anlamışsınızdır beni çünkü e, şöyle hani abone sayını arttırmak için falan e, demeyin. Yani tabii o da var da bir de arkadaşlar daha kolay olacak benim için. Çünkü yani arkadaşlara ulaşamıyorum. Yani çekiliş yapıyorum. Daha sonra arkadaşa ulaşamıyorum bir türlü. Böylesi daha iyi olacak. Şöyle yemliği ben çıkarayım arkadaşlar. Evet. Hem de arkadaşlar o kanalın da abonesi artmış olur. O, o e, kanala da bilgi videoları yüklüyorum. Hmm, yakında daha da yükleneceğim artık oraya. Daha iyi videolar atacağım oraya. Her gün oraya da videolar atmaya çalışacağım kısa kısa. Onları da izlersiniz arkadaşlar.
Yine kendi seslendirmemle videolar çekeceğim. Bu yemlik de bayağı pislenmiş. Şöyle dökelim. Evet. Kuşlara buğday veriyorum arkadaşlar şu an. Ee, karışık yem bitti. Buğdaya geçtim. Ee, bir iki kilo kadar sürekli buğday vereceğim. Ondan sonra tekrar karışığa geçeceğim. Kuşlar için böylesi daha sağlıklı. Sürekli karışık vermek, dediğim gibi kuşları sürekli tüye sokuyor. Bu e, sıkıntılı bir olay. O yüzden sürekli karışık yem hiçbir zaman vermeyin arkadaşlar kuşlarınıza. Yani karışık yem o kadar da iyi bir yem değil aslında hani sürekli verildiğinde. Şöyle ben bu yemliği kurulayım arkadaşlar. Şurada benim şeyim var. Ee, şöyle bezim var. Şöyle bir kurulayalım arkadaşlar şunu. Kuşlara bakın şöyle. Evet. İnşallah iyi bir arkadaş kazanır. Çekilişi de ona güzel kuşlar hediye ederiz. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir karar aldım. Böylesi daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Hani çekilişte e, kuş vermek zorunda değilim. Hani şöyle ben kafamda bir fiyat belirledim. O fiyat aralığında başka bir şey isterseniz onları da alıp size gönderebilirim. Yani size şey vermem şart değil. E, kuş vermem şart değil. Hani kuş isterseniz hani bana cinsini söylerseniz bir takım e, söylerseniz onu sizlere gö- gönderirim. Bu şekilde daha güzel olur. Ya da hani ne bileyim belki klavye isterseniz hani ev adresinizi verirseniz bana ben kargoyla alır yollarım size. Hani klavye isteyebilirsiniz, ne bileyim e, mouse isteyebilirsiniz. Belki aranızda e, video çeken arkadaşlarım vardır. O yüzden hani belki ışıklandırma, ne bileyim kamera gibi o tarz şeyler istersiniz belki. Kameraya biraz tabii maddiyat biraz fazla olur kamera için. Ama e, ne bileyim ses, ses için, mikrofon için falan o tarz şeyler için sizlere yardımcı olabilirim. E, çekilişi kazanan arkadaş için bahsediyorum bunu. E, ya da şöyle yaparım. Eğer hani kendi hesabı varsa, e, kendi hesabı dediğim şöyle bir hani banka kartı varsa ona nakit olarak da e, kartına para yatırıp o şekilde de çekilişi gerçekleştirebiliriz. Siz de yorumlara yazarsanız nasıl olmasını istediğini ona göre yol izleyelim. Çünkü hani e, arkadaşlar şöyle Kuşu alacağız, yollayacağız falan. Kuş bir de yani hasta hasta çıkar. Hani hasta kuşu yolladığın olayı olmasın diye. Ya tabii ben hani gene inceleyerek alırım kuşu da. Ee, hasta hasta çıkar. O yüzden sıkıntı olur. Yani siz nasıl isterseniz yani benim için e, fark etmez. İşte ben seçenekleri size sundum. Ona göre yorumlara yazarsanız ona göre bir karar veririz. Nasıl istiyorsunuz ona göre çekilişi gerçekleştiririz arkadaşlar. Çekilişi bu hafta sonu yapacağım. E, biliyorum hep erteleniyor. Arkadaşlar bu erteleme e, işte tamamen internetten kaynaklı oldu. Hafta sonu hiç giremedim neredeyse. Bu yüzden hani daha zaten daha önce çektiğim bir videoyu koydum farkındaysanız dün de. Bu şekilde. Artık tabii internet düzeldi. Şu an internetimiz var. Ama yine yavaş yani bayağı yavaş. İnşallah bu videoyu zamanında yükleriz. Arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu abone olacağınız kanalın linkini aşağıda paylaşacağım. İnşallah e, oradan güzelce çekilişi gerçekleştiririz. Çünkü arkadaşlar şu an hani bayağı e, kitle arttığı için oradan çekiliş yapmak zor oluyor. Mesela altı binin iki bini arkadaşlar şöyle oluyor. altı binin iki bini daha önceden ne olmuş ama o hesaplar artık kullanılmıyor mesela. Hani kullanmadığı hesaplar var. Onlar da onlara çıkıyor çekiliş ve ben bir türlü ulaşamıyorum arkadaşa. Bu yüzden e, sıkıntı yaşanmasın diye hani güncel yeni abone olmuş arkadaşlardan seçeceğiz. Bu yüzden de hani yeni kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz, hem de çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. E, böylece bizim diğer e, kanalımız da büyümüş olur birazcık. Oraya, or-, orada şu an sadece bir tane video var. E, zamanla daha da video atacağım inşallah. Yine bu kanala gösterdiğiniz e, ilgi ve saygı gibi o kanala da ilgi gösterirseniz çok mutlu olurum. Yani o kanalda çünkü emek vereceğim biraz. Hani bu kanala verdiğim kadar. O kanalda nereden baksanız her gün ya da günde iki kere falan video atmaya çalışacağım. Çünkü bilgi amaçlı videolar olacağı için hani, e, hani ben mesela güvercin videolarını en az on dakika tutuyorum. Orada hani biraz daha kısa tutacağım. O yüzden hani iki, iki video falan atabilirim günde oraya. Sizler de izleyip e, bilgilenmiş olursunuz arkadaşlar. Acıkmış kuşlarımız. Şöyle ben bir, biraz doldurayım. Şunlara koyayım. Mahallede kedi kavgası. Bak bakalım. Bakın şurada bayağı fena bir kavga var. <laughs> İyi denk geldi. Kedi kavgasında. <laughs> Arkadaşlar kedi kavgasını seviyorum. <laughs> Yani siz de seviyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle dolduralım.
Şimdi bazı arkadaşlar diyecektir hayvanların eziyet çekmesinden zevk mi alıyorsun diye. Yok arkadaşlar, yani onlar zaten e, kavga ederken o kadar ileriye gitmiyorlar. Ölümcül bir şey olmuyor onların kavgaları. Evet, kuşlarımız acıkmış arkadaşlar. Onlar yemlerini yesinler. Evet, sesleri duyuyorsunuz. Kediler hala kavgaya devam ediyor. Kuşlarımız nasıl acıkmış görüyorsunuz. Postalar artık arkadaşlar kümesin hakim oldular. Yani onlar e, ilk başta yemi yiyor. Tabi sonra diğerleri yiyorlar. Bakın hemen ötmeye başladı posta. Bakın, bakın şimdi hemen, hemen kovalayacak, kovalıyor. Yemli aslında biraz daha büyük alsaymışım olurmuş ya. Yemlik az daha büyük olsaymış daha güzel. E, kuşları doyurabilirmişiz. Ama büyük yemlik olduğu zaman da işte şöyle sıkıntı oluyor. İçine pisliyorlar sürekli, hani e, ebatı büyük olduğu için. Zaten kümesim de çok büyük değil. O yüzden hani kuşlara gezinecek yer kalmıyor çok fazla. Diyelim. Ve arkadaşlar tekrardan son kez söylüyorum. E, açıklamalarda ve yorumda linkini paylaşacağım kanalımın. Oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar kanala. Çekilişe de oradan abone olarak katılabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.